Mezun oluyor. Bu sene mezun olsun da diyorum. Mezuniyetini kurayım.
Evet.
Ben de mezun olayım öleyim. Öyle razıyım.
<laughs> Allah esirgesin efendim.
Hey, hey yavrum.
Yok ben sualimi anlamadınız efendim. Yani çok çok paranız olsaydı ne yapmayı düşünürdünüz?
Ayrıntılı bilgi banka şubelerinde. Adama bak lan, yaptın değil mi ya?
Efendim bu meslek sevilmezse yapılmaz, fedakarlık isteyen meslek.
Ah kardeşim ah, sen bu mesleğe benim ne kadar aşık olduğumu bir bilsen.
Seviyorsunuz.
Abi ne diyorsun be, ben aşığım abi. Şu gördüğün şapkayı karakolda korun masanın üstüne. Evde asarım askıya, saatlerce bakarım.
Bravo.
Ben mesleğimi çok... Zaten abi ya, normali bu değil mi? Mesleğini seversen vazifeni güzel yaparsın.
Doğru.
Mesleğini sevmeden iş olmaz. Bu meslek bak neden de seviyorum? Bu meslek fedakarlık mesleği.
Öyledir efendim.
Bu meslek yokluk mesleği.
Nasıl yok?
Yokluk mesleği Avrupa'da bir karakola on tane cips araba düşüyor.
Evet, on jip düşer efendim.
Cips oğlum cips.
Jip efendim, jip.
Gel benim lafımı düzeltme oğlum. Seni bir yamulturum vallahi sanayide, sanayi çarşısında düzeltemezler. İstanbul'da on karakola bir cips düşüyor.
Evet.
O da Allah'lık. Atlıyorsun, bir emir alıyorsun, motorlu ekip, şurada baskın var, yürü. Güm arabaya atlıyor, şoför gaza basıyor, pat! Önden motorun bir parçası.
Evet.
Çatırt, güm kapı, lastik bir bakıyorsun la, aa cips yerde çarşaf olmuş.
Evet. Baskına da yetişemiyorsunuz.
Baskına da yetişiriz, hem de ciple gideriz.
Cipi nasıl götürdünüz?
İman kuvveti.
Nasıl?
Her memur cipin beş altı parçasını sırtına alır, baskın yerine götürür, orada monte eder.
O zaman ne, ne diye jipi götürüyorsunuz?
Yine baskına gitmiş olursun.
Kendiniz koşun gidin efendim.
Mevzuat.
Ah, motorlu ekip.
<laughs>
<laughs> Evet, anlıyorum.
Motorlu ekip ya ondan da.
<laughs> Çok güzel efendim.
Sonra bak parmakla gösteremezsin evinin haricinde ıscak yemek yiyen polis memuru gösteremez.
Hayat pahalı efendim.
Dikkat et, sokakta on polis memurundan sekiz tanesinin kaşı gözü kirpiği yanıktır.
Tabii meslek tehlikeli efendim. Barut ateşi değil mi?
Cık.
Nasıl?
Yalnızsın. Adamı sabahtan akşama kadar karakolda soba üflemekten anası ağlıyor. Ya bu meslek böyle abi. Şimdi aklıma geldi karakolu. Duvarlarını görsen böyle. Yağmur yağar pencereden kar savrulur içinden üstünden gelir geçer.
Siz mesleğinize aşıksınız efendim.
Ben aşığım abi. Ben aşığım zaten, ben esas ben çok güzel düğümleme çalarım ben. Ben çok güzel derleme yaparım ben.
Neleme?
Düğümleme.
Affedin gene kızacaksınız ama bağlama olmaz.
Düğümleme.
Bağlamadır efendim.
Ulan bağlama düğümleme desen de çalmıyor mu lan bu? Şimdi bak ben yazdım karakolum için sana okuyorum bak dinle.
Dinleyeyim mi?
Çok güzel bu. Çok seviyorum ben bunu. bin dokuz yüz kırk beşin yılındayım. Ben artık mesleğimin sonundayım. Karakolum.
Odunun yok, soban yanmaz. Dahtilon eskidir, zabıt yazmaz. Bir tabancam var, çahar almaz. Yirmi sene geldi geçti, yirmi sene ciğerimi derdi geçti. Karakolum, duvarların çatlak çatlak, dabanının altı patlak. Gece gündüz ifade hırsız, arsız, galta. Yirmi sene geldi geçti, yirmi sene ciğerimi deldi geçti. Şimdi aldık bağlama elimize. Şurası zapı, şurası kabağı diyelim. Hayole.
Çalıyoruz.
Çalıyorsun bak. Ning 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 aman ye ye ye.
Kızacaksınız ama gene tutamayacağım kendimi. Ben çok bağlama çalan gördüm. Eli böyle durmaz efendim. Böyle aşağı yukarı gider eli.
Senin o gördüklerin acemidir.
Nasıl?
Onlar benim bulduğum yeri ararlar onlar, ben arıyor. Bulamıyor. Ben ustayım, parmağı attım mı buluyorum orayı. Bu böyle. Geldik meyanına.
Evet.
Gözümde kalmadı ferim.
Güzel.
Tutmaz oldu elim kolum. Mesleğime feda olsun benim canım. Yirmi sene geldi geçti, yirmi sene ciğerimi derdi geçti. Anama söyleyin ay ay ay. Anam ağlasın ay ay. Ağlatımın gemini karın bağlasın ay ay. Bir oğlum var, yerime yadigar kalsın ay. Bu sene mezun oluyor la.
<laughs> Çok güzel efendim.
Bu sene mezun oluyor. Bakalım şimdi geldik namenin oyununa. Bahçelerde erik. Oynatıyor mu lan?
Zarar yok efendim.
Yani bu meslek öyle meslektir ki şerefli ve zevkli meslektir.
Hakikaten öyle. Şerefli meslek efendim.
Düşün. Bak şunu düşün bak. Hmm. Şunu düşün. Bir şey düşün. Cinayet yirmi beş senedir cinayet meydana çıkmıyor.
Hmm.
Faili meçhul bir cinayet. yirmi beş sene sonra günün birinde bu cinayeti sen
Meydana çıkartıyorsunuz.
tesadüf edersin tabii.
Nasıl?
Bana rastlamadı daha.
Ya.
Fakat bir arkadaş var, ona rastlamış, güzel oluyormuş, zevkli oluyormuş.
Öyle mi? Ama sizin için iyi takipçi diyorlar efendim.
Çok güzel takip ederim arkadaş.
Öyleymiş.
Benim üstüme yoktur. Geçenlerde bir ihbar aldık. Meşhur kadın casus Tamaharri İstanbul'a geliyor.
Matahari.
Tamaharri lan. O onun anası o. Dediler kadının peşine düş, iz sür. Ben iz sürüyorum. Kadın geldi Galata Köprüsü'nde bir lokantaya girdi, ben peşinden. Kadın oradan çıktı geldi balık aldı, ben peşinden. Kadın hamama girdi, ben peşinden. Bir dayak yedim kadınlardan hamamda. Allah. O vicdansız tellak peştim Allah şılak şılak patlatıyor. Kadın oradan çıktı Pititi'ye gitti, ben peşinden.
Siz peşine.
Kadın çıktı bir kadın berberine gitti, ben peşinden.
Siz peşine.
Sabaha kadar takip eden.
Bravo.
Kadın oradan çıktı sinemaya gitti.
Siz peşine.
Ben girmedim.
Niye?
Filmi gördüm ben, ne gireceğim?
<laughs>
Ya lan sen ne adamsın be, sen dalga geçiyorsun lan.
İnanın siz mi daha iyisiniz beyefendi.
Yok yok kardeşim.
Ama her şeye rağmen yine de görüyorsunuz ortalıkta asayiş berkemal değil efendim.
Yanlışsın.
Nasıl?
Yanlışsın, hatalısın. Bak ben sana.
Niye hatalı olayım efendim?
Ne demek lan asayiş Berkemal değil? Sen şükret, dünyanın her yerinde neler oluyor lan?
Neler oluyor efendim?
Neler oluyor dünya?
Neler oluyor efendim?
Afrika'da yemyemler, Afrika'da yemyemler çiğ çiğ insan eti yiyor lan.
Olabilir.
Sen insan İstanbul'da e, çiğ et yiyen gördün mü? İnsan yiyen gördün mü? Et yiyen gördün mü?
Görmedim efendim.
Göremez.
Niye?
Kesiyor bırakıyor, ziyan ediyor öyle. Sen iyisin ulan.
Ah, pardon bir saniye efendim.
Zili telefonluyorlar galiba.
Alo. Kim? Başkomiser Sizi istiyorlar efendim. Herhalde nereye gittiğinizi haber veriyorsunuz böyle efendim.
Alo, kimsiniz? Sen misin Mustafa? Noktadan mı arıyorsun yavrum? Şöyle, bu kağıt mı? E yavrum bu kağıt varsa niye beni arıyorsun? Karakola haber versene. Ne dedin? Tüh Allah belanı vermesin. Vicdansız devlet sana maaş veriyor. İnsan çalıştığı karakolun telefon numarasını bilmez mi lan? Çıkar kağıt kalemi yaz. Sıfır bire sor lan!